Herkese merhaba, ben Beyza Yılmaz. 3 yılı aşkın süredir AKM Metalurji bünyesinde satış destek mühendisi pozisyonunda yer almaktayım. Bugün sizlere arka izolasyon ürünlerimizden olan Superwool Plus bloklar ve kalsiyum silikat plakaların genel özellikleriyle birlikte aralarındaki farklardan bahsedeceğim. Seramik ve çözünebilir elyaf esaslı malzemeler arasındaki farklardan Ezgi Hanım daha önceki videolarımızda detaylıca bahsetmişti. Sağ üst köşedeki linkten veya aşağıda bırakılacak olan linklerden videolara ulaşabilirsiniz. Çözünebilir elyaf esaslı malzemelerimizden biri olan Superwool Plus bloklar, elyaf, mineral yün ve az miktarda organik bağlayıcı kullanılarak üretilmektedir. Vücutta ve doğada çözünebilen alkali doğal silika esaslı bir elyaf türüdür. İçeriğinde yer alan elyafın yüksek oranda bulunması sebebiyle ürünümüz mukavemetli, hafif ve aynı zamanda termal şoklara dayanıklıdır. Özel yapıları sayesinde sudan ve refrakter betonlarda kullanılan bağlayıcılardan etkilenmezler. Ürün adının yazılı olduğu yüzeyi hidrofilik olmayan özelliktedir. Dolayısıyla uygulamalarda refrakterle bu yüzeyin temas etmesi önerilmektedir. Maksimum kullanım sıcaklığı uygulamaya bağlı olarak değişebilmektedir. Sınıflandırma sıcaklıklarına göre 3 tip Superwool Plus bloktan bahsedebiliriz. Bunlardan ilki Superwool Plus blok 800 olup sınıflandırma sıcaklığı 1000 santigrat derecedir. İkincisi Superwool Plus blok 1000 olup sınıflandırma sıcaklığı 1100 santigrat derecedir. Üçüncüsü ise Superwool Plus blok 1100 olup sınıflandırma sıcaklığı 1100 santigrat derecedir. Superwool Plus blok ürünlerimizin ölçüleri standarttır. 320 yoğunluğa sahip beyaz renkli plakalardır. Kalınlıkları 25 mm'den başlayarak 100 mm'ye kadar çıkmaktadır. 50 mm ve üzerindeki plakalar birbirine yapıştırılarak elde edilmektedir. Suya ve termal şoka dayanıklı düşük ısı iletkenliğine sahip plakalar olmalarının yanı sıra homojen yapıları sayesinde rahatça işlenebilen ve kolay kırılmama özelliğine sahip ürünlerdir. Çevre ve insan sağlığına zararlı madde içermemesi sebebiyle yurt içi ve yurt dışı pazarda farkındalık yaratarak ilerlemeye devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Genel olarak refrakter ve izolasyon amaçlı ürünlerin arkasında izolasyon bloğu oluşturmada kullanılmakla birlikte cam endüstrisinde soğutma fırınları, besleyici kanalları ve ısı kazanım sistemlerinde uygulanmaktadır. Çimento, petrokimya ve alüminyum sektörleri diğer kullanım alanlarından sadece birkaçıdır.
Bir diğer arka izolasyon malzemelerinden olan kalsiyum silikat plakalar asbest içermeyen yapıya sahiptirler. Hafif veya ağır refrakter tuğlaların ya da refrakter beton uygulamalarının arka izolasyonunda kullanıma uygundurlar. Termal şok dayanımlarının düşük olması ön yüzey izolasyon malzemesi olarak kullanımlarına engeldir. Kükürt içermezler ve demir oranları düşüktür. Karbon monoksit, amonyak, hidrojen ve metan gibi koruyucu gazlara direnç gösterebilmektedirler. Düşük ısı iletkenliği, termal çekme ve yoğunluğa sahip olmaları avantajlı özelliklerindendir. 1000 ila 1100 santigrat derece sıcaklık dayanımına sahip beyaz renkli 230 yoğunluklu plakalardır. Kalsiyum silikat plakalar kolaylıkla işlenebilmektedirler. İşlem sırasında ortaya çıkan toz insan sağlığına zarar vermemektedir. Isı iletim katsayıları Superwool Plus blok ürünlerimize kıyasla yüksektir. Yoğunlukları ve silika oranları ise daha düşüktür. Demir çelik, seramik, cam, çimento, alüminyum ve petrokimya endüstrilerinde birçok uygulamada tercih edilmektedirler. Zengin ve farklı ürün gruplarıyla AKM Metalurji olarak siz değerli izleyicilerimize hizmet vermeye devam edeceğiz. Bizleri takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.